Mesela biz Kur'an'ı herhangi bir sayfasını açtığımızda hemen e, hayatın e, gerekleriyle ilgili her şeyden bir şeyler çıkar mutlaka. Bir, bir hüküm çıkar.
Evet.
Mesela diyor ki şeytandan Allah'a sığınırım. E, asmalı ve asmasız bahçeleri, hurmaları ve tadları farklı ekinleri, zeytinleri ve narları birbirine benzer benzeşmez yaratan odur. Bakın ne güzel. Asmalı ve asmasız bahçeleri. Hemen gözümüzde üzüm bağları beliriyor. Hurmaları böyle salkımla biliyorsun onlar yani kırk kilo, elli kilo, yirmi kilo, on kilo dolu dolu sarkıyorlar. Bakın tatları farklı ekinleri. Her birinin tadı farklı. Mesela o tat farkı nefes kesecek bir şeydir. Geçenlerde ben de öyle alışveriş yapıyorum. Arkadaşlarıma söyledim. Yani her sebzenin ayrı nefis bir tadı var ve kokusu var. Bir de gıcır gıcır tertemiz verniklenmiş gibi hepsi. Mesela biri simsiyah, biri yemyeşil, biri kıpkırmızı. Çok çok güzel. Ee, birbirine benzer ve benzeşmez yaratan odur. Ürün verdiğinde e, ürününden yiyin ve hasat günü hakkını verin. Hasat gününde insanlara dağıtın, bol bol insanlar yesinler. İsraf etmeyin. Mesela çok ehemmiyetli bir şeydir israf.
Evet.
E, biliyorsunuz yani şu an ekonomik krizin ana nedenlerinden biri de israftır. İsraf etmeyin diyor Allah. Çünkü o israf edenleri sevmez. Mesela ne kadar güzel, şahane bir anlatım. Ama mesela hayvanlardan yük taşıyan ve yünlerinden, tüylerinden döşek yapılanları da yaratan odur. Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden yiyin ve şeytanın adımlarına uymayın. Çünkü o sizin için apaçık bir düşmandır. Bak yeniden vurguluyor Allah. Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden yiyin. E burada da diyor mesela ürünlerden yiyin.
Hı hı.
Ama burada da Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden yiyin. Ama bunların hepsi bizim çok hoşumuza gider. Yani e, sevgi cümleleri, nimet cümleleri, vurgular, güzel ahlakla ilgili her söz e, tekrarlarından bizim içimiz açılır. Yani insanın fıtratında vardır. Allah onu bir nimet olarak sunuyor. Yoksa mesela bir kere de söyleyip geçebilirdi Allah. Ama e, ısrarlı vurgularla anlatıyor Allah. O zaman daha iyi aklımızda kalıyor, daha iyi kavramış oluyoruz. Daha çok tefekkür edip daha çok düşünmemize sebep oluyor. Tabii insanlar Allah'ın e, nimetlerini zaman zaman unutuyorlar. Mesela görme, şu an pırıl pırıl bir dünya görüyoruz. Ben şu an üç boyutlu ve son derece net görüyorum. Üstelik de beynimin içinde görüyorum. Siz de beni üç boyutlu ve net beyniniz içinde görüyorsunuz.
Parfüm kokusu oluyor mesela. Çok şahane bir şey. Mesela limon kokusu oluyor. Çok çok güzel bir şey. Portakal kokusu oluyor. Bu ayrı bir nimet. Dokunma hissi ayrı bir nimet. Ee, işitme ayrı bir nimet. Üç boyutlu ses yaratmış Allah. Yani en kaliteli teypte yok şu ses. Yani dünyanın en gelişmiş, en kaliteli teybinde şu an beynimde olan sesin bir benzeri oluşamıyor. En kaliteli televizyonda da şu görüntü oluşamıyor. En gelişmiş televizyonda olmuyor bu. Bunlar hepsi çok çok büyük nimetler tabii. Ama şairlerimiz sağ olsunlar şiirlerin içerisinde Allah'ın nimetlerini zaman zaman ifade ederler, anlatırlar, güzellikleri anlatırlar.
Evet.
Her şeyi anlatırlar. Bilim Allah'ın e, kainatta yarattığı e, yapıdan, derinliklerden, teknikten ve güzellikten istifade ederek birçok bilimsel buluşu gerçekleştirebiliyor. E, bunu saymaya kalksak, sabaha kadar saysak bitmez.
Evet.
E, bu tabii ayrı bir mucizedir. Yani bilimle e, Allah'ın yarattığı ayetlerin bu kadar iç içe olması. Çünkü Allah dışarıda da ayetler olacağını söylüyor. Sırf Kur'an'da değildir ayetler. Allah dışarıda da ayetler göreceksiniz diyor Allah. E, görüp tanıyacaksınız diyor Allah'ın ayetlerini. Biz görüp tanıyoruz.
Sayın Oktar, o e, sanıyorum Yusuf suresindeydi.
Evet.
Yeryüzünde nice alametler vardır ki üzerlerinden geçerler de e, ders alıp düşünmezler şeklinde ayetler var.
Evet. Bu sokakta gezindiğimizi farz edelim. Eğilip baksak küçük küçük karıncalar, küçük küçük böcekler ama çok çok akıllı. Mesela bir örümceğin çok yaman yürüyüşlerini görürüz. Ee, mesela bir kap, herhangi bir şeyden tutup bıraksak o incecik ipiyle aşağı asansör gibi indiğini görürüz.
Evet.
Ee, eğer aklı da yatmazsa bu sefer e, yemeye başlıyor. Kendi e, çıkarttığı o küçük iplikçiyle yiyerek yukarıya doğru tırmanmaya başlıyor ve süratle. Yine canı sıkılırsa yine aşağı süratle iniyor asansör gibi. Yumuşak bir iniş yapıyor. Gayet rahat hareketlerini devam ettiriyor. Biliyorsunuz her konuya uygun ayrı bir ipeği oluyor. Yani ipek kanalları çok kere.
Evet.